Evet, tekrardan herkese merhabalar diliyorum. Bugünkü açılımımız aklımdaki kişi iletişime geçecek mi? İki deste halinde olacak. Osho kartlarından yardım alacağız. Ee, Osho'dan da destek alacağız. Ee, desteleri açıkçası hani karıştırıp, normalde karıştırıp böyle seçerek koyuyordum ya, o şekilde yapmadım bilerek. Bütün bütün seçeceğim. Yani içlerinden seçeceğim. Ee, bir pardon bir ve iki şeklinde odaklanın. E, bu aslında biraz daha, ikisi de mor desteği ama buna biraz daha şöyle yaklaştırayım. Mor altın sarısı diyelim. Bu da direkt mor. Bu şekilde. Odaklanın arkadaşlar. Odaklanamıyorsanız durdurun. Kanalıma da abone olmanızı ve yorum yapmalarınızı bekliyorum. Şimdi ben direkt bununla başlayacağım. Bakalım aklındaki kişi iletişime geç Geç, geç dememle üç, e, bu kart bir geldi. Hatta iki tane var. E, aklındaki kişi iletişime geçecek mi? Şimdi önce ilk üç kart açarak başlayacağım. Öncelikle bu insanla aranızda çokça engellerle geliyor arkadaşlar. Yani burada bir sorun var. Burada bir sıkıntı var. Burada bir stres var. Şimdi şöyle ki bu insanla aranızda bir üçüncü kişi evli olabilir, evlenmiş, boşanmıştır, engelleri devam ediyordur ya da E, bu bir üçüncü kişi değilse bile ailesi, çevresidir. Yani bir üçlü durum olumsuz bir kişiyi veriyor. Şimdi ben şöyle baktığım zaman kendisinin düşündüğü, çok fazla düşüncelere daldığı ama sürekli bir sıkıntısı var. Şimdi burada iletişimden ziyade bu insanın can sıkıntısını görüyorum ve sizin kalbinizi çok da kırmışlığını görüyorum. Çok fazla sıkıntı var. Kendisi düşüncelere dalmış, düşünüyor, ne yaptığını çok bilmiyor olarak geldi. Hazır böyleyken direkt Osho'dan da yardım alacağım. Yani bir deste seçeceğim, bir Osho'dan, anlatabiliyor muyum? Böyle karışık değişik gidelim. Bir bakalım. E, ters tuş, e, ters tutuyormuşum. Şimdi ben burada bu insanla aranızda e, çok fazla değişim dönüşümün olması gerektiğini görüyorum. Çünkü çok yoğun bir ilgi, çok yoğun bir e, bu insana karşı e, ne derler, enerji harcamışlığınız var. Şimdi bakın, birazcık daha kendinizle barışık olmak, birazcık daha enerjinizi dönüştürmeniz gerekiyor. Çünkü çok yoğunsun diyor. Şimdi burada bu insanın da sana karşı yoğun bir enerjisi var zaten. Çünkü birbirinizi çekiyorsunuz. O yoğunluk biraz da oradan, tek sizden kaynaklı değil. Ama burada değişmesi gereken durumlar var. Değişim, dönüşüm göstermesi gereken. Çünkü burada bu üçüncü kişiyle arasındaki durum neyse o da değişecek. Ee, şu an olumsuz, e, şu an olumlu olsun, olumsuz olsun, her türlü değişim gösteriyor. Ama sizin için hayırlı olacak bir değişim. Çok pardon, ben kartı seçmiyordum. Kartla oynuyordum da şöyle <laughs> kart kendini attı ama.
E, şöyle baktığım zaman e, Osho'nun da verdiği mesajlar e, aranızda bir yoğunluk olduğu, bu insanın seni yoğun düşündüğü ama senin enerjini biraz kesmen gerektiğini uyarısını aldım. Devam edelim çünkü biz iletişimi sorduk. E, şimdi burada çok fazla ikilemler görüyorum. Şimdi iletişime dair, iletişimle alakalı olarak e, kart diyor ki çok pişmanlık yaşıyor ama iletişim böyle hemen olmayacak. Neden hemen olmayacak dersek, bir, üçüncü şahıs sorunları. Şimdi burada birebir size uymayabilir, siz size uyan alıyorsunuz. Bir, üçüncü şahıs durumları. İki, senin kalbin çok kırmış olması. Üç, hayatında bazı sıkıntılar var. Dört, e, pişmanlık duyuyor, nasıl adım atacağını bilmiyor. Beşinci de ikilemi var. Yani burada e, pek çok konuda siz de hissediyorsunuz bu insanı zaten. Ama adım atma, gelme konusunda çekimser bir ruh halinde olduğunu görüyorum. E, nasıl yapacağını bilemiyor şeklinde uyarılar geliyor. Siz bu insanı düşünüyorsunuz. Siz bu insanı e, hissediyorsunuz. Sizde bir hissiyat doğuyor. Ya şu an beni mi düşünüyor? Beni düşünüyor gibi ya da ben onu pişman hissediyorum. Bir şey hissediyorsunuz. O hislerinize güvenebilirsiniz. Uyarıları geliyor. Şimdi ben e, yine bunu ters tutuyormuşum. Şimdi ben bu insanla iletişim vadesini göremiyorum ama şöyle bir şey söyleyeyim. Kendi iç sesinizi dinleyin. E, aranızda soğukluklar var. Aranızda uzun zamandır bir soğukluk, bir izole olmuşluk var. Yani uzak kalmışlık var. Ama burada bir iç sese güvenmek, iç sese e, odaklanmak güzel olur. Çünkü tekrar birleşme hissediyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yakın vadede iletişim vermedi kartlar. Ama e, aranızda hala bitmemiş, devam eden bir durumun varlığını veriyor. Şu an bu insanın kendi içinde sorunları olduğunu görüyorum ve bu sorunları halletmesi gerektiği konusunda bilgiler alıyorum. Yani bir miktar sıkıntısı var. Şimdi toparlamak istiyorum. İletişim olacak ama şu vadede bu vadede diyemiyoruz. Zaman var. E, çünkü ne zaman adım atsa ya geri dönmesi gerekmiş, ya adım atamamış, ya gelememiş. Hep orada bir sıkıntı olmuş olarak geldi. Ee, şu an biraz zaman olduğunu görüyorum ve Osho'dan da gelen mesajlarda e, iç sesinize odaklanın, kendinize güvenin, bir araya gelme var ama bir süre sessizlik olacak uyarılarını aldık. Şimdi ben direkt şununla e, diğer desteğiyle devam edeceğim ama şu Osho'dan şu kartları ayrıca şöyle buraya koyacağım da geri şöyle e, şöyle alalım bunları. Bu bunun mesajıydı çünkü. Şimdi direkt bu desteği seçenler bakalım aklındaki kişiden bir iletişim olacak mı? Ne olacak? Ne bitecek? Bir bakalım bakalım. Bakıyoruz.
Arkadaşlar olacağını görüyorum. Ee, ama çok egolu davranıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten pişmanlığı da var. Şimdi ben aranızda e, şu anda hatta bu insan sizinle evlilik, ciddiyet, güzel düşünceler de var, hayalleri var. Ama e, bir noktada e, çok fazla ego yaptığı, bir noktada çok fazla sizden beklediği durumlar var. Yani bu insanın seninle güzel düşünceleri var ama şu anda nasıl adım atacağını bilmiyor. Maddi manevi bir gergin, sana karşı gergin, mahcubiyeti var, sıkıntısı var olarak geldi. Çok ego yapıyor. Dediğim dedik. Ben haklıyım, ben merkezli şu anda. Ama net on gün on hafta arası bir iletişim verdi. Burada vade alabildim. E, çünkü niyetinde varsın. Hayallerinde de evlenmek istediğini hissettim ve gördüm. Direkt kupa onlusuyla başladık. Çünkü çok güzel bir karttır. Anlamı da güzeldir. Bakabilirsiniz. E, attı kendini yani attı. Politik davranıyor. Evet, tam düşündüğüm gibi sizden bekliyor dedim ya. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu insanda bir iyileşme, iyileşmesi gereken durumlar var. Çünkü çok fazla özgüvenli dursa da, egoist dursa da, bencil dursa da ya da e, dediğim dedik dursa da, bu kral gibi dursa da, kral kartları geldi. Şey, e, yukarıda kral kartı vardı, o yüzden diyorum. E, ama aslında o kadar değil. Bu insanla aranızdaki durumun biraz iyileşmesi lazım. Zaman ihtiyacı var. Bu süreç ayrılık ya da bu iletişimsiz süreç aslında bir şeylerin farkında olacağınızı görüyorum. Ve bu insan çok politik davranıyor. Yani strateji gidiyor. Sessiz kalarak, senden bir şeyler bekleyerek, şu anki hareketi e, devam ettirerek. Ama ben burada sizin de bir konuda politik <laughs> davrandım. Politik derken stratejik yani. Ne demek istiyorum? Eğer daha önce ayrıldığınızda ya da konuşmadığınızda yaptığınız hareketleri yapıyorsanız ne gibi derseniz, e, mesela gönderme yapıyorsanız artık yapmıyorsunuzdur. Hep adımı atan sizseniz artık o adımı atmıyorsunuzdur. Yani bir şeyleri geri çekmişsiniz. Sizin de strateji güttüğünüzü görüyorum. E, şu iki kart kendini atıyor. Evet, bu ilişkide denge çok önemli açıkçası. Dengeye ihtiyaç var. E, burada da Azize geldi. Diğer destede de Azize kartı gelmişti. Siz de sezgilerinize güvenin. Yaratıcılığınıza, sezginize güvenin. Aranızda bir dengelenmesi gereken durumun varlığını görüyorum. Denge çok önemli. Bu insanın ailesinde yaşça büyük bir kişinin de biraz etkisi altında kaldığını, e, burada biraz birilerinin etkisiyle hareket ettiğini, e, birilerinin onda biraz kafa karışıklığı yarattığını görüyorum. Bununla alakalı bir durumu var. Ama benim burada şahsi hissim ve kartın verdiği bilgiyle aranızdaki ilişki dengelenecek. Tekrar bir başlangıç görüyorum. E, net bir başlangıç da veriyor zaten. Bu insan istediği kadar birilerinin etkisinde kalsın. Niyeti var ve adım atacak. Direkt zaten sorumuza odaklı. Siz de direkt cevabı aldık.
Ee, aranızda bazı şeyleri e, başarmak, paylaşmak ki yansıtmalar. Şimdi birbirinizi yansıttığınızı veriyor. Şimdi ben burada e, bir şeylerin artık aranızda paylaşılacağı orta noktayı bulacağınızı, bu ilişkide bir zafer, başarı kazanılacağını birbirinizde yansıttığınızı veriyor. Yani sen ne düşünüyorsan o onu düşünüyor. O ne düşünüyorsa sen onu. Bir şekilde e, onun pişman olduğunu düşünüyorsan aslında o pişman oluyordur. Sana yansıtıyor o hissi. Yani aranızda bir ruh eşliği, ikiz alev bağlantısının olduğunu e, fikrini veriyor bana. Burada bir yansıtma var. Birbirinizde bir bağlantı var. Ruhsal bağlantı ve onlu vadelerde iletişimle geldi ve çok da güzel geldi açıkçası. E, şu an gördüklerimiz bunlar. Yorumlarda buluşalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarınızı da okuyorum bu arada. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Ee, aboneliğinizi, hani abone olmanız beni mutlu <laughs> eder. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.